Rabbimiz ey insanlar, Rabbinizden size bir öğüt geldi. Rabbinizden size öğüt olan KUR'AN geldi dedikten sonra Rabbinizden gönüllerinize şifa olan KUR'AN geldi. Ne demek gönüllere, kalplere, bünyelere, ruhlara, nefislere şifa? Şimdi şifa deyince adam hastaydı, yataktaydı, şifa buldu, kalktı. Yani yatanı ayağa kaldıran, ağrıyanın ağrısını dinlendiren, efendim üzülenin yüzünü güldüren, efendim ayağa kalkamayanı kaldıran, uyuyamayanı uyutan, efendim yorulanı dinlendiren. Yani şifa her türlü efendim konuşamayanı konuşturan, duyamayanı duyduran, efendim vücudunda orasında burasında bir rahatsızlık olup da efendim geceleri sabahlara kadar inleyen insan şifa bulduğu zaman ne olur? Rahatlar. İşte kalplerde, gönüllerde bütün hastalıklara şifa olan KUR'AN geldi. İnkar hastalığına, efendim şirk hastalığına, yalancılık, efendim kötü ahlak, ahlaksızlık, ikiyüzlülük, nifak, haset, fesat vesaire bütün bu maddi ve manevi hastalıklara şifa olan KUR'AN geldi. Yani Rabbimiz bütün insanlığa diyor ki sizin Rabbinizden sizlere bir öğüt geldi, nasihat geldi, buna kulak verin. Buna itibar edin, bunun peşine gidin. Bir desin maddi ve manevi bütün hastalıklarınızı şifa olan KUR'AN geldi. Şimdi bugün bakıyoruz ki dünyada depresyona girmiş, strese girmiş, efendim intihar yolunu seçmiş, cinnet geçirmiş vesaire falan, kalbi hastalıklarından, ruhi bunalımlarından, iç alemindeki huzursuzluklarından dolayı fiziki olarak kendisine zarar veren, çevresine, ailesine zarar veren, milletine, insanlığa zarar veren o insanların hastalıklarına Rabbimiz diyor ki ey insanlar, duyduk duymadık demeyin, bu sese kulak verin, sizin Rabbinizden, alemlerin Rabbi olan Allah'tan size bir öğüt geldi. Kalplerinizde, gönüllerinizde, ruhlarınızda, iç alemlerinizde olan bütün hastalıklara şifa olan KUR'AN Allah tarafından size gönderildi. Elhamdülillah.